Oğlum sen hala burada mısın? Hani alışverişe gidecektin tembel avuç.
Hallettim baba.
Yalan söyleme. Dışarı bile çıkmadın. Nasıl hallettin? Tatlı cadı gibi burnunu oynattın öyle mi hallettin?
Migros Sanal Market'ten hallettim baba. Benim zamanım değerli. Öyle trafikte falan uğraşamam. Torba falan da taşıyamam. Hayatı biraz kolaylaştırmak lazım. Listeye ne yazdıysam Migros Sanal Market'ten verdim siparişi. İstediğim zaman dilimini de belirttim. Birazdan burada olacaklar.
Oğlum pahalıdır öyle şeyler. Nereden buluyorsun böyle sosyetik şeyleri?
Hayır baba, Migros'larda kaç paraysa Migros Sanal Market'te de o kadar. Hatta kampanyalar bile aynı.
Ya ödeme?
E kapıda yapıyorsun. İster nakit, ister kredi kartı.
İnternetten anlamıyoruz diye iyice cahil yaptınız bizi. Yok buradan sipariş veriyormuş da, yok torbalar kapıya geliyormuş da, yok ödemeyi kapıda yapıyormuş da, yok fiyat aynıymış da. Sen kimi kandırıyorsun?
İyi akşamlar. Migros Sanal Market.
Ana!